Ee, şimdi skill'leri de okuya okusak güzel olur.
Welcome to Summoner's Rift.
Peki bunun stun yememe şeyi ne?
Minions have spawned.
Ha, E'si. Immobilize ve E'si. Okey. E Awaken. Ulti Awaken'ı da şey mi? Ar- arkadaşlar slow bu mu? Ha. Öğreneceğiz. Dur, oynaya oynaya öğreniriz şimdi. Oğlum Q'ya bastım, bir şey oldu. Sonra bir daha bastım Q'ya. Ne anlama geldi o peki? Ha, Awaken'ını kullandım ikinci kez basınca. Peki bir şey söyleyeceğim. Awaken'ı kullandıktan sonra ee, bir tane vurmak yetiyor mu? Ya da etkileri birikiyor mu? Mesela Q'nun iki atak fazla vurma skill'i var ya, sonra ultiye basınca o Q'nun ikinci atağı çalışıyor mu misal? Bu komboları var mı böyle? Of, çok güzel görünüyor Char ya. Peki Awaken hangisinde daha iyi? Ulti'de mi daha iyi yoksa? Ben ultiye basıyorum da kampları keserken ilk şeyde Q daha iyi galiba. üçte W açmak lazım. Aynen, yanlış açtık biz. Öldük çünkü, baksana. Neyse, ilk oyun olduğu için öğreneceğiz. Burada W'ye vereyim mi? Vereyim bir tane. Flash'ı yok ki çocuğun.
An ally has been slain.
Beni niye öldürttünüz ya? Bana bir tane yazı yazsana bir ya da ping yazsana ya. Bu arada Udyr'da counter jungle atmak lazım ya. Bunu alabilir miyim?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Garbage. Bu oyun go next ya. Gerçekten go next. Aptal mı bu adam? Bence aptal. Yazdığı yazıları görüyorsunuz mu? Bence aptal adam ya. Adamın skill'leri yok, dönsene diyor. Zinciri dodge'lamak için kaçtık. O zinciri dodge'lamasam ölmüştüm zaten. Niye böyle aptal bu adam?
Neyse ya. Aptal herhalde. Fazla da üstüne gitmeyelim. Sevgi görmemiş. Şu Q'yu bassak ne oluyor bir daha ya? Bas oğlum bir Q, bir şey yap ya Udyr. Şu Udyr'ı oldum olası sevemiyorum ya. Bir kere ölüyorsun, char oyundan düşüyor ya. Ve hiç benim stilim bir şampiyon değil. Çok oynamam lazım ki bu char'ı benimseyebileyim. Böyle bir altı yedi kere oynamam lazım en az. Şimdi mesela bir kere oynadım. Bir daha ne zaman oynarız acaba?
An ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Tamam ya. Char'ın mantığı hala aynı. Hiç değişmemiş ki mantığı. Skill'leri değişmiş sadece.
Shut down.
Ben sadece şunu anlayamadım. Ultinin slow'u var ya arkadaşlar. O bazen kırmızı görünüyor. O kostümle mi alakalı? O herhalde kostümle alakalı değil mi? Başka bir şeyle alakalı değildir. Çünkü bende bir kere kırmızı yandı kafamda o. Slow'u mavi yanmıştı. Ve anlayamamıştım onu pek. Bunu alamazsak çok sıkıntı. Ah, gelsenize b**larım ya. Adam Mystic item'ı ne ara aldı? Bende niye yok Mystic item? Mythic, Mystic ne? Bu arada top'ta oynuyorlar aynen. Şeyde O P G G'de öyle gö- şey, O P G G diyorum, şeyde gördüm. Pro Builds'te. Top lane'de herkes. Herkes Grasp'le oynamış. Ben buraya oynarım bak gelirse adam. Bu hareket edince daha hızlı dolma falan yok değil mi Yasuo'daki gibi? Sadece skill'le ve saniyeyle doluyor. Oğlum red'im bitti hadi ya. <laughs> Mio meyveyle geldi Dog'un oğlu. Aa ne ara geçti lan? Ben bunu keserim bence ya. Senin oğlum. Abi ölmedim mi gerçekten ya? Udyr'de hep bu hasarın eksik kalma problemi var. Yine yaşadık arkadaşlar. <laughs> Of ya. Yattık aşağı, yemin ediyorum yattık aşağıya. Yine hasarımız yetersiz kaldı. Burayı keser miyim sizce? Ultim yok ama ya, pasifim.
Your turret has been destroyed. Destroyed a turret. Down.
Adama baksana, az daha kesiyordu bizi arkadaşlar. Bu arada bunun ultisi de çok kalkan alıyordu geçen karşımda gelen bir adam. Karşıma gelmişti Udyr. Adam bir kalkan basıyordu W bin. Bu arada A P Maokai'yi çok iyi support'ta. Eskiden Mandate'de özellikle. Mandate A P oynayınca bayağı iyiydi de. Daha bitti artık yani. Daha bundan sonra tank. Aha. Can we? Can we? Yes, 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 yes. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ah be oğlum ya. Ah be. Aa, nice. No. Okay. Okay. Oğlum şu E'sini bastım mı aynı dwarflar gibi. Aa.
An ally has been slain.
Beni Allah aşkına salar mısın kanka?
You have been slain.
Oo, yes desek. Yes sevmiyoruz.
Killing spree.
I hope I'm just flu o zaman. <laughs> Düşünsenize covid on dokuz'mişiz. Aa. Baba süper immün oldum. We win, we win, we win, we win this, we win this. I am playing this most disgusting champion.
Enemy has been slain.
Oğlum char gerçekten disgusting değil mi ya? Vallahi iğrenç bir char ya. Oynarken bile tiksiniyorum kendimden.
Ally has been slain.
I don't think we can something. You die you little bitch.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ben sen niye geçtin? Oğlum seni galiba yakaladım ben. Seni galiba... Abi nereye kaçıyorsun artık yeter. No fucking way. Of çok güçlü değil mi char arkadaşlar? Anormal bir gücü var char'ın. Aa, geliyorum. Stupid dog. Stupid dog. Ben öldüm galiba. Tehlikeyi erken fark edip kaçtım ama. I'm coming. I'm coming.
An ally has been slain.
Ben bu arada iyi oynuyorum lan bence. İyi oynamıyor muyum? Bence iyi oynuyoruz. Frozen alalım bir tane de. Bir tane de Frozen koyalım buraya. Şimdi bununla beraber movement speed'imiz bayağı artacak. Bir tane de şundan aldık mı çok tatlı olur diye düşünüyorum. Düşünmeden kendimi alamıyorum. Saldırı hızı girmen gerekmiyor mu? Saldırı hızı... Abi çok broken char ya. Oğlum char çok broken, bu ne? Udyr. Arkadaşlar Udyr'ın e, counter matchup'ı şey vardı. Counter değil de yani böyle oynayabildiğiniz. Lilia ve Hecarim iyiydi. Ama artık ultisine gelen slow'la onlar da artık iyi değil ya. Geçen Lilia aldım. Adam bana ultiyi bir koydu. yüzde otuz slow mu vuruyor? Kaç? yüzde otuz mu? Neyse yok. Bir koydu slow'u velhasıl. Aa, smite yok. I have no smite. Sonrası sıkıntıydı yani. Baba smite yok, smite. Beklemeniz lazım onu. Ananızı sizin ya. Aptalsınız oğlum siz.
Enemy killing spree.
I have no smite. I pinged it like one hundred times.
Enemy double kill. Godlike. Enemy.
We, we lost the game here ya. Bu oyunu burada kaybettik.
Ally has been slain.
Smite'ım olsaydı Baron'u çok bedava alacaktık da smite yoktu ya. Kanonu alamadık onu. Ben bu arada W'ye yeterince önem vermiyorum gibi ya. Not enough.
Ally has been slain.
Kes onu. Doğsun adam. Eh, not bad.
Your turret has been destroyed.
Aa, kaç saniye? yirmi yedi. Yetişirim ama ya. Şimdi flash yok. Ghost'la oynuyoruz. O pitin içine nasıl gireceğiz onu bilmiyorum. Şundan alayım bir tane ya. Ben buraya galiba bir tane e, şundan koyacağım. Ya da belki Deadman. Aslında Deadman alalım ya. Deadman daha iyi olur.
Enemy has been slain.
Oh my god, no way.
Legendary. Legendary. Enemy has been slain.
Allah belamı versin, ultisinin şeyin W'sünü ilk kez bastım. Bu gelen kalkan halis mi arkadaşlar? Oğlum bu nasıl bir kalkan verdi öyle? O kalkan neydi? Bir şey söyleyeyim mi? Çok fena. Çok fena. Şu kalkana bakın. Bak bak. Bu ne oğlum? Ya ultisini bastıktan sonra vursam da vurmasam da aynı hasarı mı veriyor? Eskiden mesela kargayla ilk vurduğunda Anka'yla şey yapıyordu. Fazla vuruyordu ya ilk first damage'ı. Şimdi nasıl acaba? Adamların Vi çok useless. Hiçbir işe yaramıyor. Ghost'um gelsin, next fight yine carry'lerim ya. Bu fight'ı çok iyi oynadım bu arada. Adam yakaladık, tuttuk, kestik, kaçtık. Bir daha V'yi tuttum falan. Güzel yani. İyi de mi tankladım? Bu adamda Dominik yok lol. Vay. E bu satıyor kanks. Sen nah kaçarsın, gel buraya gel. Ha, flash'ı atacaksın öyle. Ya bunun A D'si de çok güzel olmaz mı arkadaşlar? <clears throat> Lan dokuz saniye var. Aa, orada bir alalım kanka bunu. Niye almıyoruz?
Killing spree.
Not human. I swear to God. Yalnız ikinci kez smite'ımı harcadım.
You have slain an enemy.
Aha. Görmeden random atlamak zorunda. Aa, ne yaptı adam? Oh my god, dog. Arkadaşlar ben bu char'a bayıldım ya. <laughs> Oğlum bu char ne? Bu char anormal ya. Aynen oğlum, bu ne? Çok iyi değil mi Batu? Bir şey söyleyeyim mi? Sunfire'ın pasifi açıldığında... Bu arada iki W bastığında gelen kalkan da muazzam. Bak orada e, şey C C yememek için iki E bastım. Double E. Zilean bomba atıyordu. Mesela o da çok iyi. Fight ortasında adamın üstüne koşarken iki tane E bastın mı zor. Yakalayamıyorlar bir daha. C C yemiyorsun ya, kafasına vuruyorsun.
Bam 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 bam. Oh my friend.
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
My friend. Nice.
Has destroyed. Rampage.
Oğlum öldüremiyorlar ki bunlar beni. Hileyim lan ben.
An inhibitor.
Arkadaşlar ben hile kullanıyorum.
Your team has destroyed. Dominating.
Bir gün ölür müyüm sanmam.
Team has destroyed.
Yemin ediyorum hack. Hack.
A summoner.
Ho, süper maç. Bundan sonra Udyr O tipi oldum ben. <laughs> Tamam, Udyr O tipi. YouTube'a bundan sonra sadece Udyr videosu. Yok yok şaka. Arada bir gelir.